Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu Ana Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir'e gelen Cumhuriyet Halk Partisi Doğa Hakları ve Çevreden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, tartışmaların odağındaki Ortahisar Göreme Yolu ile ilgili eleştirilerde bulundu.
Ülkemizin ciddi turizm kaynaklarından birisi.
Nevşehir'e gelen Cumhuriyet Halk Partisi Doğa Hakları ve Çevreden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, tartışmaların odağındaki Ortahisar Göreme Yolu ile ilgili eleştirilerde bulundu.
Kapadokya'da da bambaşka bir turizm var.
Cumhuriyet Halk Partisi Doğa Hakları ve Çevreden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, C H P Nevşehir İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Genel Başkan Yardımcısı Öztunç'u burada İl Başkanı Kamil Gülmez ve parti yöneticileri karşıladılar. Gülmez'den briefing alan Öztunç, tartışmaların odağındaki Ortahisar Göreme Yolu ile ilgili Kapadokya Alan Başkanlığı üzerinden iktidara sert eleştirilerde bulundu. Öztunç, yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Gönül ister ki Nevşehir'e öyle keyifli toplantılar için gelelim, sohbet edelim. Nevşehir'in o güzelliklerini, peri bacalarının olduğu bölgeyi, Kapadokya'yı, Hacı Bektaş'ı, buraları gezelim, sohbet edelim. Gönül bunu ister ama maalesef her Nevşehir'e gelişimiz bir çevreyle ilgili bir sıkıntıdan dolayı yaşanıyor. Arkadaşlar, Kapadokya UNESCO Dünya Mirası listesinde. Milyonlarca yıl sonunda bu hale gelmiş. Milyonlarca yıl sonunda Kapadokya bu hale gelmiş. Ülkemizin ciddi turizm kaynaklarından birisi. Yani Akdeniz'de deniz, kum, güneş tatili var. Konya'da inanç turizmi var. Ama Kapadokya'da da bambaşka bir turizm var. Yıllardır gerek yerli olsun gerek yabancı olsun turistlerimiz bu bölgeye gelirler. Hem otellerde konaklarlar, hem restoranlarda yemek yerler, hem şehirleri gezerler. Bundan kasap da para kazanır, manav da kazanır, çiftçi de kazanır, otelci de kazanır, taksici de kazanır, herkes ekmeğini kazanır. Kapadokya'nın böyle bir güzelliği varken anlayamadığımız şekilde hükümet Kapadokya'nın bu güzelliğini yok etmeye çalışıyor. Yani gerçekten akıl almıyor.
Nevşehir Belediyesi tarafından iki bin Evler TOKİ konutlarında altyapı yenileme çalışmaları tamamlandı. Nevşehir Belediyesi iki bin yirmi iki yılı yatırım programı çerçevesinde geçtiğimiz günlerde iki bin Evler Mahallesi TOKİ konutları bölgesinde bulunan Orhan Gazi Caddesi, Yıldırım Beyazıt Caddesi, Fatih Sultan Mehmet Caddesi, Genç Osman Caddesi ve dördüncü Murat Sokak'ta başlayan altyapı yenileme çalışması sona erdi.
Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen çalışmalar çerçevesinde ilk olarak bölgede zaman zaman su kesintilerine neden olan içme suyu hatları yenilendi. Bölgede eski asbestli içme suyu boruları yerine yeni nesil polietilen borular döşeyen belediye ekipleri ayrıca kanalizasyon hattını da yeniledi. Sağanak yağışlarda bölgedeki su baskını riskini ortadan kaldırmak için yağmur suyu drenaj hatları da oluşturan belediye ekipleri üst yapı çalışmalarına da başladı. Sanayi ve Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Cengiz Yıldız ve Necip Fazıl Kısakürek İlkokul Müdürü Salih Yıldız'ın ablaları vefat etti.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Cengiz Yıldız ve Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu Müdürü Salih Yıldız'ın ablaları vefat etti. Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Cengiz Yıldız ve Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu Müdürü Salih Yıldız'ın ablaları Şerife Uluer yaşamını yitirdi. Merhume Şerife Uluer'in cenazesi öğlen namazına mütakiben Merkez Kurşunlu Camii'nde kılınan namazın ardından Kaldırım Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhumeye Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Anadolu R T V ekibimiz pazarda vatandaşa mikrofon uzattığı esnada esnaf mikrofonumuza dert yandı.
O ne olacak? Onu şikayet eden yok.
Anadolu R T V ekibimiz cadde ve sokaklardan Nevşehir halkının nabzını tutmaya devam ediyor. Geçtiğimiz gün Nevşehir pazarında vatandaşlara mikrofon uzatan ekibimiz pazar fiyatlarını vatandaşa sordu. Fiyatların geçen yıla göre katlanmasından şikayetçi olan vatandaşlara esnaf akaryakıt fiyatlarını örnek göstererek tepki gösterdi. Alanın da satanın da memnun olmadığı Nevşehir pazarında esnaf vatandaşa, vatandaş da esnafa hak vermeye başladı. Vatandaş çözümü ise yine devletten bekliyor.
Fiyatlar nasıl efendim?
Eh biraz yüksek yani.
Siz neler aldınız?
Kazanılıyor mu?
İşte, işte sos yapacağız domateslik, onu ona bakıyoruz, domates sos.
Domatesler kaç liradan gidiyor?
E, geçen sene göre tabii pahalı ama her şeye göre de normal artık.
Mazot kaç liraydı?
E işte aynen, size hiçbir şey diyemem.
Mazot altı buçuk liraydı giden sene. Şimdi otuz liraya dayandı.
Aynen.
Bunu otuz lirayla meydana getirdim bu domatesi.
Evet evet.
Bu domatesi otuz liralık mazotla meydana geldi. Şimdi dört liraya satılıyor. Kazanır mı kazanmaz mı? Kazanmaz mı? Yani kazanmaz mı?
Ama vatandaş da şikayet ediyor.
Ne yapmak lazım? elli liraya domates yedik kilosunu. O ne olacak? Onu şikayet eden yok. Onu şikayet eden yok. elli liraya yemedin mi? Biberin kilosunu yetmiş liraydı. Şimdi yedi lira biberin kilosu. Para kazanır mı bu çiftçi? Soruyorum sizlere.
Öyle nakliyeler pahalandı tabii ki.
Bitik, bitik, bitik çiftçi, bitik.
Kazanıyor. Çiftçi hiçbir şey kazanmıyor. Yani. Aynen. Ondan ona, ondan ona her şey zamlanıp gidiyor artık.
Akaryakıt pahalı olunca her şey pahalı oluyor tabii ki.
Vallahi. İnşallah düşer. Ne diyelim? Hepsi düşsün yani, biri değil. Her, herkesin için iyi olur yani.
Dolar düşecek, mazot düşecek, euro düşecek.
Herkes için.
O zaman kazanır memleketimiz. Bütün halk kazanacak.
Soruyorum size, hadi dolar yirmi lira ne kadar?
Şey, akaryakıt e, doları da solladı, euroyu da solladı zaten.
E bitti bu.
Akaryakıt çok yüksek.
Sizce bu artışın sebebi ne?
Bu artışın sebebi dışa bağımlılık tabii ki, bir de hmm, ne diyeyim, devletin yanlış politikaları.
Dışa bağımlılık.
Nevşehir Zübeyde Hanım Caddesi Hastane Köprülü Kavşağı'nda meydana gelen feci kazada iki kişi yaralandı.
Nevşehir Zübeyde Hanım Caddesi Hastane Köprülü Kavşağı'nda meydana gelen feci kazada iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre gece saatlerinde Nevşehir Zübeyde Hanım Caddesi Hastane Köprülü Kavşağı yakınlarında aynı yönde ilerleyen elli A B K yedi yüz on altı plakalı otomobil kırk beş E C V beş yüz yetmiş bir plakalı tıra arkadan çarptı. Kazada otomobilde bulunan iki kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptı. İlk müdahale sonrası yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazaya karışan otomobil ise çekici marifetiyle otoparka çekildi. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Şimdi karşınızda İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
sekiz Eylül Perşembe İç Anadolu bölgelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez en düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık yirmi üç. Kayseri en düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık yirmi dört. Kırşehir en düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi beş. Niğde en düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklık yirmi beş. Aksaray en düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi altı. Yozgat en düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklık yirmi iki. Konya en düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık yirmi beş. Sivas en düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık yirmi üç.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler.
yedi Eylül Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Yol Gösteren Eczanesi Güzelyurt Mahallesi, Merkez Onur Eczanesi Kayseri Caddesi, Acıgöl Yılmaz Eczanesi, Avanos Dereli Eczanesi, Derinkuyu Önay Bedel Eczanesi, Gülşehir Apaydın Eczanesi, Hacı Bektaş Güneş Eczanesi, Kozaklı Volkan Eczanesi, Ürgüp Okgermen Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
yedi Eylül Çarşamba döviz ve altın fiyatları: gram altın alış bin on beş lira, gram altın satış bin on yedi lira, çeyrek altın alış bin altı yüz elli lira, çeyrek altın satış bin altı yüz elli sekiz lira. Euro alış on sekiz nokta on üç, Euro satış on sekiz nokta on yedi, dolar alış on sekiz nokta otuz üç, dolar satış on sekiz nokta otuz beş.
Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.